Mıyız? Yayında mıyız? Evet, yayındayız. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine karşılaştık ve ben Peynir biliyorsunuz. Bu videomuz Minişler Anaokul Sevgisi Part bir olacak. Herkese iyi seyirler. İyi günler yani iyi seyirler tekrardan. Gidip görelim. Hadi çocuklar bu taraftan. Sanırım anaokulu bu tarafta. Gelin. Geldik. Lena kapıyı aç. Tamam. Aa evet, buyurun içeri girin. Beni bekleyin. Asıl beni bekleyin. Şey, ben anaokuluna kayıt yaptıracaktım. Aa, evet. Çocuklarınızın adı nedir? Birisi çiçek, birisi de kurdele. Şu kurdele, şu da çiçek. Bir, bir şey söyleyeceğim. Peki anaokulu saat kaçta başlıyor? on ikide başlıyor, on beşte bitiyor. O, peki o zaman. Çocuklara iyi bakın. Bütün çocuğu. Ben gidiyorum çocuklar. Evet. Gelin çocuklar. Şurada birazcık oturun. Ya da sen onları masal köşesine götür. Masal köşesine çocuklar gelin benim. Beni takip edin. Masal köşesi, masallara bayılırız. Şimdi açalım. Açamadım. Eyvah. Açıldı. Şöyle olsun bari. Evet çocuklar. Gelin yanıma. Çocuklar hadi gelin. Geldik anne. Geldik. Anaokul burası olmalı. Oh. Gidin.
Evet, niçin gelmişsiniz? Ben çocuklarımı anaokuluna kayıt yaptıracaktım. Çocuklarınız nerede? Çocuklar gelin. Sadece bu mu? Hayır. İki çocuğunuz var. Hı, anaokulunda dört kişi oluyor. Evet, çocuklarınızın adı nedir? Şu benekli, şu da kraker. Merhabalar. Evet. Saat e, kaçta okula gelip okuldan çıkıyorlar? Saat on ikide okula geliyorlar. Saat on beşte okuldan gidiyorlar. Yani çıkış oluyor. Tamam. Çocuklar kendinize iyi bakın, tamam mı? İyi günler. Umarım eğlenirsiniz ilk günden. Tabii ki de anne. Evet anne. Tamam. Lena. Evet efendim. Şu çocuğun ikisini de al ve masal köşesine götür. Masal köşesine bayılırım. Bekle. Beni bekleyin. Evet çocuklar, şimdi masal anlatacağım. Masal anlattıktan sonra <sighs> yemek vakti geldi. Gelin gidiyoruz. Masal köşesi bu kadar. Evet, yemek vakti. Yuh, geldik. Tamam çocuklar, şuraya geçin. Burası mı? Pasta mı yiyeceğiz? Evet. Pastaya bayılırız. Hepimiz en iyi arkadaşızdır. Çok doydum, yiyemeyeceğim ben de. Aynen. Peki ben yerim o zaman, sadece ben de doydum da. Au. Kalbi bitirdim. Pastanın kalbi. Şimdi çocuklar uyku vakti. Gelin, uyku vakti burası.
Minişler Anaokul Sevgisi Part bir burada bitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. <laughs> Bir dakika, en çok hangi bölümünü sevdiniz? Çocukların okula kayıt yaptırması mı? Yemek bölümü mü? Yoksa hikaye bölümü mü? Hangisini beğendiniz? Ben en çok... Ay bir de uyku bölümü var. En çok hangisini beğendiniz? <laughs> Bye.